Arkadaşlar merhabalar, ben Mehmet. Seviyorsan Git Konuş'a hoş geldiniz. Hatırlarsanız dördüncü bölümde çocukluğumuzda ailemizle kurduğumuz ilişkinin yetişkinlikte, romantik ilişkimizde, sevgilimizle kurduğumuz ilişkinin temelini oluşturduğunu konuşmuştuk. Bu hafta da yine benzer bir konuyu konuşacağız. Bağlanma stilleri. Hatırlarsanız ikinci ve üçüncü bölümde iyi gitmeyen ilişkilerin ortak özellikleri ve iyi giden ilişkilerin ortak özelliklerini konuşmuştuk. Bu bağlanma stilleri de iyi giden ve iyi gitmeyen ilişkilerde çiftlerin birbirleriyle davranışları, iletişim kurma modelleri açısından da bize kesinlikle fikir verecektir. Üç çeşit bağlanma stilinden bahsedilir. Bir, güvenli bağlanma, iki, kaygılı bağlanma, üç de kaçıngan bağlanma. Onların oranlarını şimdi burada göreceksiniz. Diyeceksiniz ki iyi de yüzde beş yok. O yüzde beş de hem kaygılı bağlanan hem kaçıngan bağlanan, ikisinin birlikte olduğu bir stil olduğu için, aynı zamanda evlerden uzak olsun dediğimiz bir stil olduğu için şu an bu sıralamanın içine dahil etmiyoruz. Konumuza geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen atlamayalım. Bu anlatacaklarım içinden mutlaka kendimizden bir şeyler bulacağız. Aa ben kaygılıymışım, aa ben kaçınganmışım ya da ben güvenli bağlanıyormuşum gibi kendimizden küçük küçük de büyük büyük de olsa bir şeyler mutlaka bulacağız. Ama sizden ricam şu, lütfen buna bağlanmayalım. Yani kendi bağlanma stilimiz bizim için bir kalkan olmasın. Sorumluluk almamak için aa ne yapayım ya ben de kaygılıymışım gibi bir kılıfa dönüşmesin lütfen. Yapılan araştırmalar bize ne söylüyor? Benim sevgilimle olan iletişimin altında acaba neler var? Buralardan bize küçük kapılar da açsa, pencereler de açsa, oradaki yaklaşımımızı öğrenmek için bize küçük ipuçları verse bu bile cebimize koyacağımız bir şey olacaktır. Ama onu sahiplenip sarıp da ben öyleymişim deyip kurban rolüne geçmek hiç de istemediğimiz bir şey biliyorsunuz. Mary Ainsworth isimli bir psikolog yıllar önce bin dokuz yüz yetmişlerde bu bağlanma stillerini ilk keşfeden kişi oluyor. Önceleri büyütülme şeklimizin bağlanma stilimizle tamamen alakalı olduğu düşünülürdü. Dolayısıyla şu anki bağlanma modelinizin altında bebekken size nasıl bakıldığı olduğu söylenirdi. Ama yapılan araştırmalar tabii ki yıllar ilerledikçe bunun altında başka şeylerin de olabileceğini gösterdi. Tamamıyla büyütülme şeklimiz değil, bunun yanında genlerimizin de önemli olduğu ve yaşam deneyimimizin çevresel faktörlerinde bunda etkisi olduğu belirlendi. Ama büyük kısım yine bebekken bizim nasıl büyütüldüğümüzle ilgili olduğu. En temel haliyle ebeveynleriniz hassas, ihtiyaç duyduğunuzda yanınızda ve duyarlı insanlarsa güvenli bir bağlanma stiline sahip olduğunu söylenirdi.
İhtiyaç duyduğunuzda ebeveynlerinizin duyarlılıkları değişkenlik gösteriyorsa kaygılı, onlara ihtiyaç duyduğunuzda onlara uzak, duyarsız ve sert bir tavır takınmışlarsa da kaçıngan bağlanma stilinize sahip olduğu söylenirdi. En temel haliyle bebeklikte güvenli bağlanma stili kurmuş bebekler dünyayı keşfetmekte, öğrenmekte, gelişmekte, ihtiyaç duyduklarında rahat ve sakin hissetmek istediklerinde annelerini güvenli bir dayanak olarak görüyorlar. Yetişkin halde ise bu ilişkiye şöyle yansıyor. Sevgi dolu, sevecen, yakınlıktan korkmayan, onlarla iletişim kurarken çok rahat ve doğal davranan insanlar oluyor. Kaygılı bağlananlar ise sakinleşmek için ihtiyaç duyduklarında annelerinin nerede olduğunu bilmek istiyorlar. Sürekli annem nerede? Sürekli bunun peşindeler. Bu peki yetişkin halimizde sevgilimizle kurduğumuz romantik ilişkide nasıl yansıyor? Sürekli sevgilim nerede? Kafaları sürekli ilişkiyle meşgul ve partnerinin onun sevgisine karşılık verip vermeyeceği konusunda da çok kaygılılar. Kaçınganlar ise ihtiyaç duyduklarında annelerine çok yabancı kalıyorlar. Onlarla aralarında hep bir mesafe oluyor. Peki bu ilişkiye nasıl yansıyor kaçınganlar için yetişkin hallerinde? Sevgilileriyle aralarına hep bir mesafe koyuyorlar. Oradaki ilişkiyi hep minimum düzeyde tutmaya çalışıyorlar. Çünkü ilişkiyi özgürlüklerine bir tehdit olarak düşünüyorlar. Bu bağlanma stilleriyle ilgili çalışma yapan bir psikolog daha var. İsmi John Bowlby. Bu da bağımlılık paradoksu isimli bir şey atıyor ortaya. İlk okuduğumda çok düşündürücü gelmişti bana. Çünkü bağımlılık kelimesini tiryakilikle, alkol, sigara bağımlılığı gibi bir şeyle zihnimiz eşleştirdiği için hemen o kategoriye koyduğu için sevgilimize bağımlı olmayı da kötü bir şeymiş gibi algıladığımızı söylüyor. Oysa ilişkide bağımlı olmak kötü bir şey olmayabilir mi diye bir soru bırakıyor bize. Hani hep denir ya, sevginize bağlı olun, bağımlı olmayın. Bağımlı olmayı genelde dediğim gibi ilişki konularında hep bir sıkıntı gibi, hep olmaması gereken bir şey gibi düşünüyoruz ama bu John Bowlby'nin ortaya attığı bu soruda diyor ki tek başımıza dünyaya adım atma yeteneği yanımızda güvendiğimiz biri olmadan çok zor diyor. Paradoks da tam burada başlıyor zaten. Hem tek başına adım atmak var, hem tek başına iyi olmak var ama bu yanında güvendiğin biri olmadan olmayacak. Ve bu yanında güvendiğin biri olmadan olamaz düşüncesi var. Hatta bununla ilgili bir deney yapılıyor. Yabancı ortam deneyi ismi verilen bir deney yapıyorlar.
Bu deneyde on on iki aylık bebeği bir odaya koyuyorlar. Oyuncaklarla çok çekici hale getirilmiş bir oda. Bebek orada oynuyor, ilerliyor, keşfediyor, gülüyor. Annesi de odada yanında oturuyor, yakınında. Sonra annesi yavaşça odadan çıkıyor. Gelişmekte, öğrenmekte, keşfetmekte olan bebek bir anda huysuzlanmaya başlıyor ve annesini arıyor. Annesi odaya girdikten sonra, bunlar sarıldıktan sonra birbirlerine bebek tekrar sakinleşiyor ve eski haline devam ediyor. Yani neye? İlerlemeye, keşfetmeye, öğrenmeye. Tek başına o ortamda iyi olmak için güvendiği birinin de orada olduğunu bilmek istiyor. Fakat tek başına güçlü olmak, ayaklarının üstünde durmak, ben istesem her şeyi yaparım, kimseye ihtiyacım yok gibi sözler son zamanlarda çok köpürtülmeye başladı. Çok fazla popüler olmaya başladı. Sanki biriyle birlikte olmak, ona ait olmak, bir şeyleri birileriyle paylaşmak, yardım isteyince ondan bir şeyler istemek bir zayıflık göstergesi gibi gösterilmeye başladı. Etrafımızdaki çocuklara bakalım. Mutlu ve böyle bizim için evet ya bu çok uslu bir çocuk dediğimiz çocuklar genelde çok bir şey istemeyen, bıraktığımızda olduğu gibi duran, kendi kendine çözümler üreten, kendi kendine oynayan, fiziksel bir acısı olmadıkça ağlamayan bebekler olarak tanımlanmaya başladı. Ağladığında yanına gitme, yemek yeme alışkanlığı için ona ceza ver, uyumuyorsa iki üç saat ağlıyorsa sakın kucağına alma. Hatta bu konuyla ilgili çok sevdiğim bir psikolog var, Gabor Mate. Belki siz de tanıyorsunuzdur. Bir bebek ağladığında onu yalnız bırakmak, onun yanına gitmemek, onun sonraki hayatında ona çok zarar veren bir şeye dönüşeceğini söylüyor. Yani ben ihtiyaç duyduğumda, ağladığımda, yardım istediğimde benim yanıma kimse gelmeyecek hissini yüklemiş oluyoruz o bebeğe diyor. Zaten bebek değil kim olursa olsun iki üç saat ağladıktan sonra zaten pes edip kendi kendine uyuyacaktır. Bu aslında bir yetenek gibi, bir psikologdan, bir doktordan alınmış bir tavsiyenin işe yaraması gibi anlatılması bence işin biraz enteresan tarafı. Güvenli bağlananlar siz var ya çok şanslısınız. Sevgilinizle iletişim kurmada, sevgi dolu ve sevecen olmada çok iyisiniz. Çok rahat yakınlık kurabiliyorsunuz. Romantik konularda, konu romantizm olunca çok doğal ve çok iyisiniz. İlişkileriniz hakkında çok fazla endişelenmiyorsunuz. O yakınlığın tadını çıkarıyorsunuz. Ve şuna bayılıyorum. İhtiyaçlarınızı ve hislerinizi sevginize hiç çekinmeden rahatlıkla aktarabiliyorsunuz. Çok özgüvenli görünüyor bu. Çok kendinden emin görünüyor. Hani son zamanlarda var ya bu doğru insan kalmadı ki.
Hatta geçen bir e, ünlü sanırım sevgiliniz var mı diye soruyorlar. O da yok diyor bir hanımefendi. Neden yok dediklerinde de ortada adam kalmadı ki diyor. Onun yaklaşımı doğru mu bilmiyorum ama çok fazla kulağıma gelen bir şey olduğu için söylüyorum. Doğru adam kalmadı, doğru kadın mı kaldı, ortalıkta insan mı kaldı ilişki yaşayacak? İşte bu güvenli bağlananlar var ya, biraz da onların suçu bu. Çünkü sevgililerden biri güvenli bağlanansa diğerini çok da dengeleyebiliyor. Ve kurdukları ilişkilerde o kadar güzel o akışı sağlıyorlar ki onu hemen biri kapıyor. Diğer taraf tam güvenli olmasa bile onu dengeleyip o ilişkinin uzun süre sürmesine etki ettikleri için şu an ortada güvenli bağlananların sayısı az olabilir. Geriye de kaçıngan ve kaygılı bağlananlar kalmış olabilir. Haliyle kaygılı ve kaçıngan bağlanan eşleşince biri çok fazla yakınlık ihtiyacı duyuyor hatırlarsanız kaygılı. Sevgilim hep yanımda olsun, hep yakınımda olsun, o nerede şimdi, ne yapıyor? Ama kaçıngan bağlanan da ilişkiyi hep mesafeli tutmak, aradaki mesafeyi korumak, ilişkinin özgürlüğüne bir tehdit olduğu düşüncesiyle hep kaçıyor. Haliyle de toksik dediğimiz, ghosting dediğimiz, love bombing dediğimiz, gaslighting dediğimiz bir sürü kavram çıkıyor ortaya. Ben bunun altında birazcık bunun da olduğunu düşünüyorum. Kaygılı bağlananlar, partnerinizle yakınlık ihtiyacını çok önemsiyorsunuz. Ama bu biraz fazla olabiliyor. Sürekli o nerede, o ne yapıyor, hep yanınızda olsun istiyorsunuz. İlişkiler enerjinizin büyük kısmını tüketiyor. Kafanız sürekli ilişkiyle meşgul. Hani o bebek vardı ya sürekli annem nerede diyen, siz de sürekli sevgilim nerede? Bu da neye yol açabiliyor biliyor musunuz? Mesaj atmadı, aradım açmadı, acaba şimdi nerede gibi konuyu çok kişiselleştiren, aslında çok da doğal, normal olan bir konuyu çok kişisel almanıza neden olabiliyor. Sonrası trip atmalar, pişman olacağımız şeyler söylemeler ve o kaoslara gidiyor. Burada da partneri tekrar ona yakınlaşırsa, tekrar yanında olursa kaygılı bağlananlar da sakinleşebiliyor. Aynı zamanda sizin yakınlık kurma isteğinizin, onun yüksekliğinin sevgilinizde de o kadar mı acaba, o da benim kadar yüksek mi acaba diye sürekli bunun kaygısını yaşıyorsunuz. Yani sizin daha yüksekte oluyor olmanız da sizin çok hoşunuza gitmeyen bir şey olabiliyor. Gelelim kaçınganlara. Kaçıngan bağlananlar, sizler için özgürlük çok önemli. Öz yeterlilik çok önemli. Partnerinizle yakın olmayı istemenize rağmen biraz uzak ve mesafeli durmayı tercih ediyorsunuz. O Mary Ainsworth demiştim ya psikolog, o şöyle açıklıyor kaçınganların bu durumunu. Aslında içeride partneriyle ve annesiyle bir yakınlık istiyor. Fakat o kadar belli etmiyor ki onu görünüşünde. Bunu bir maske olarak kullanıyor. Çünkü zarar göreceğini düşünüyor, tehdit edeceğini düşünüyor ve aradaki mesafeyi hep korumak istiyor. Haliyle de zihni ilişkiyle çok meşgul değil.
Sevgilisi ne yapıyor, ne yapmıyor, aradı mı, aramadı mı bununla çok ilgilenmiyor. Varsa okey ama çok yakınımda olmasın, yoksa da yine sorun değil, kendi bilire gidiyor konu. En fazla aldığınız eleştiri ise şu: İçinizi açmıyorsunuz. Duygusal olarak bir şeyleri söylemek istemiyorsunuz. Çünkü bu sizi duygusal açıdan da sevgilinize yaklaştıracak bir şey olarak düşünüyorsunuz. O yüzden daha böyle yüzeysel konuları, daha derinde olmayan konuları konuşmayı tercih ediyorsunuz. O popüler olduğu zamanlar hatırlayalım, ıssız adamlar, biraz o model diye düşünüyorum. Fakat o zamanlar daha azdı böyle insanlar. Biraz popülerdi belki ama şu an bence biraz sıradan olmaya başladınız. O yüzden yine de siz bilirsiniz. Ayrıca şöyle bir özelliğiniz daha var. Hayali bir ilişki, hayali bir sevgili, yani ideal bir sevgili yaratıyorsunuz zihninizde. Aslında bu olmayan bir sevgili, olmayan bir ilişki. Haliyle yakınızda olan kişiyi, sevgiliniz olan kişiyi de sürekli onunla kıyaslıyorsunuz. O olsa böyle yapmazdı, ideal olan ilişkide böyle şeyler olmazdı gibi. O yüzden de onu sürekli ittiriyor ve genelde sevginizi kötü hissettiriyorsunuz. Bu haftalık da benden bu kadar. Takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen atlamayalım. Haftaya görüşmek üzere.